Gençlerimiz evlenmek gayesiyle belediyemize başvurmuşlar.
Bilmez miyiz? Hem de bu kaçıncı başvurmaları. <laughs>
Lan sus, Allah seni ne yapmasın.
Pembe kızı Sultan, sen Yunusoğlu Ferhat'ı kocalığa kabul ediyor musun?
Evet.
Bravo!
Vallahi alacağım.
Yunusoğlu Ferhat, sen pembe kızı Sultan'ı karılığa kabul ediyor musun?
Evet.
Ben de belediyenin bana verdiği yetkiye dayanarak şahitlerin huzurunda sizi karı koca ilan ediyorum.
Durun. Durun. Allah aşkına. Siz evlenemezsiniz.
Niye evlenemezlermiş be? Sebebi ne söylesene.
Söyleyemeyeceğim. 20 yıldır bu acı gerçeği, bu utancı içimde yaşarım.
Ya niye evlenemeyiz kız ara söylesene.
Evlenemezsiniz. Çünkü...
Çünkü?
Çünkü siz kardeşsiniz.
Ne?
Kız Pembe. Ya yine nikah engellemek için uydurursun sen değil mi?
Lan keşke uydursam. Ama uydurma. Ha, ikisi kardeştir.
Ne kardeşi ya?
Ya nasıl olur ya?
İnanmayın bu haysiyetli gacıya, yalan söyler be.
Doğru derim Ayyaş. Sultanın babası sensin.
Ne?
Evet kızım. İtiraf ediyorum ha. Ha bu Ayyaş senin babandır.
Uydurma be. Niye benim kızım olsun? Senle bugüne kadar en fazla el ele tutuştuk. El ele tutuşmaktan hamile kalınabiliyorsa o zaman doğru. Sultan benim kızım olabilir.
Ay Yunus. Hiçbir altı hatırlamazsın değil mi?
Niye hatırlayacağım be?
Nasıl hatırlayacaksın? Bak o gece kürkütük sarhoştun yine. O kadar sarhoş, o kadar sarhoştun ki... Evinin yolunu şaşırdın. Geldin benim eve girdin, koynuma girdin. İşte Sultan o gecenin meyvesidir. Kızım anladın mı?
Olabilir mi be?
Ay tüküreyim böyle kaderi be.
Sultan üzülme be kızım be, üzülme be.
Baba doğru mu Pembe ablanın anlattıkları?
Bilmem ki. İçip içip soluğu onlarda aldığım çok oldu. Belki de doğrudur. Hiç hatırlamam ki.
Ya ay tüküreyim böyle kadere be.
Ferhat oğlum.
Üzülme be oğlum be, üzülme be.